Ya.
Beyler devam etmeyin.
Bomba oturdum. Destek. Bir canım valla. Burak yardım et.
Bir can, bir can.
Burak, Canat Burak.
Lan.
Eyvallah.
Yasin abi.
Ben
Ölmeyin abi.
ne yapayım anasını satayım.
Dayı.
La bu ne ya?
P otuz sadece ölüyorduk ya.
Daha iyi kaç.
La ne ay mı her gün yendiğimiz botlar.
Geldi.
Bak bak.
Geliyor geliyor aynı yerden geliyor.
La klan puanı kasmışlar, birinci
Oha.
Hadi beyler hep aynı yerden gidelim.
olmuşlar o kadar ya.
Nereye basak? Beraber gidelim.
Herkes A'ya gelsin.
Herkes A geçsin o zaman.
Ben ortayı kollayayım.
Aa seri.
Görkem nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun? A'ya mı?
Balkon temiz, hadi seri.
Ben buranın yanında alayım.
Bir A'ya gir.
Vallahi
Gir gir gir.
A arkadan geliyor. A arkaya bakın. A arkaya biri baksın.
Vurdum.
Bomba kuruldu.
Aa, arka beyler.
Ben de.
Yana az biraz.
Gelmek üzere.
A D'nin
Oha.
Helal be abi.
Böyle oynarsınız ya, beş kişi ya. Arkada da.
Aa, arkada adam.
Altı
Helal.
Helal.
kişi. Eyvallah.
Ali T K ataydın
Helal lan.
<laughs> Altı kişi birden.
daha iyiydi.
La yürü tatlayın abi.
Bunun aynısı bir de G M'lerde olduydu.
Tamam, oyun bitene kadar adam vuramaz.
Ne yapıyoruz beyler? Gel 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 gel.
Bomba öldürdüm lan.
Bunda bu.
Burak.
Efendim
Can atar mısın?
Aa çöpte adam.
yakınımdaysan atarsın. Kaç kişi?
Alper sağda Alper.
beş.
Pegasus sen miydin?
Ehe.
Tamam.
Alper evde adam var sanırım. B çöpe bak. Geldi. Ha bizim adammış lan.
Bomba kuruldu.
Bomba B'de hepiniz A'dasınız.
<laughs> Aynen. İsmini göremiyorum. Pegasus.
Oğlum ortada lan.
Helal.
Yasin abi nasıl tahmin ettim lan öyle? <laughs> Sıktım sıktım sıktım.
Balkona dikkat edin, A'ya girin aynı.
Uzun ben gidiyorum, gelmeyin.
Girdim A'ya.
Bir tane
Burada var direkt.
A
Hadi be.
A çöp var.
Hani böyle. Ben A çok değil mi?
Var da ölmüş.
Kurun iş.
Ya onun canı çok az la senin arkandan gelen.
Adam evde herhalde. Ya da çöpte.
Bunlar senin benden birinci klanı değil mi?
Şurada var.
Al işte ya.
Helal. Yasin abi kırdı şekil.
Aynen.
Aynen.
Botmuş la bunlar.
Rush atacak.
Ali P doksan atar mısın Ali?
Oğuzhan video açık değil mi?
Bir de birinci diye
Ya Ali
Gittim la.
geçmiyorlar ya.
vuramadım, bir daha adam vuramadım.
Kime atıyorum gelin.
Dörtte. Tamam.
Gel. Gel.
Nerede?
Altına.
Yasin abi temiz çek.
Ya çok güzel ya.
Bizim adam sandım yemin ederim la.
K S'nin babasını attım ya.
Oğlum yazmayın şöyle şeyler.
Ortada adam.
Tam kafadan.
Helal.
Malla kafa çakıyoruz, üç atıyorlar diyor.
Burak bekleyen Bro
La bot hepsi ya.
Kafe bir beyler. Gel Oğuz gel gel tamam.
La A'dalar.
Beyler hepiniz
Al işte ya.
Beyler hepiniz K
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Ne?
Bu el hepiniz K bir falan alın. Dalga geçek. Eğer el olursa.
Lan dalga geçiyor.
Alın K bir.
Ben K iki alacağım.
Çöp bir Beyler K bir alın.
Hadi be.
K bir alın.
Ben K iki alacağım. K iki.
Tamam neyse alın.
Niye lan?
Dandik silahlar alın.
Alın lan alın, bir el alın lan.
Al al aynen.
Taşak geçmeyin, oyun giderse görürüz.
Bomba imha edildi.
Görürüz abi. Alalım bir.
Bir yerimiz kalmış.
Dandik silahlar alın hadi.
Görev başarısız.
H S silah var elimde bakın.
Senin elinde ne var Burak?
A iki.
Uçma lan.
Alper.
Bomba.
Yasin abi de.
Yasin abi ya tamam.
Kimde makinalı var? Alper sende mi makinalı?
La bu ne ya?
Aynen.
Yasin abi.
Bir versene bak.
Ya oğlum bu ne?
Alper. Alper.
Alper beş bir almış amına.
Alper. En sevdiğim silah.
Oo bir bu. Tamam beyler artık alın elini daha oyun.
Oyun gitti gitti.
Bom.
Bom.
Kastı.
Alper ay şey Gök Görkem geri dön lan, öl bari.
Kendi bombanı öyle.
He. <laughs> Mermi iki saat değil.
Oyna la onun onun mermisini değiştirene de ölürsün lan sen.
Oha.
Hadi beyler şimdi herkes alsın silahını gidiyoruz.
Alamadım.
B, herkes B kısadan yok kısa kısa herkes yardırsın.
Oyun bitti bitti.
Al işte en uzak yer. Tamam.
Uçurma.
Patlatma. Bomba.
Bunu alamazsak biliyorsunuz değil mi? Dikkat bomba atıyorum. Dikkat bomba atıyorum. Tak tak var.
Ben varken rahat ol.
Ortada var.
Kuruyorum. Kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Tak takla da alayım ben. Ya da neyse boşver ben de alayım. Çekil patlayın.
Çöp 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 üstüne Ali. Oğlum bu eli Oğlum bu eli alın lan.
Beyla beyla çözecek adam.
Çözüyor adam.
Çözemez.
Çözüyor çözüyor şu an.
Bomba var.
Git la yetiş la yetiş. Çözüyor. Bomba at.
Helal.
Kırmızı takım kazandı.
Eyvallah. Oo iyi geldi.
Yasin abi.
T D yap.
Birinciyi görebildin mi?
Göremem.
T D yap.
Ev sultana baksanıza la, elinde pıt pıt var.
Hani?
Bot gibi kalmış lan adam.
Söylemeyin Söyleme söyleme.
Söyleyeyim mi lan?
La söyle ya söyle.
İyi tamam başlayayım ya. Söyleyeyim mi?
Yok yok.
La söyle.
Kendinden haberi yok amına koyayım.
La yok.
La şey bizde kalsın söyleyin ya.
Hepsi birden söyledi amına.
Oğlum,
Adam silah almıyor lan.
Sarın amına koyayım.
Ad adama kafayı çaktık ya.
Ay maçtı.
Hay maç. Ben de o.
Arkaya ben
Hala.
pıt pıt diyor. Ben de pıt pıt deyince değişik bir silah sandım ama.
Tamam.
<laughs> Ben doğal uzun mini sandım onu.
Ulan C T miymiş lan? Gittim seni aldım.
bizon sandı.
Olsun ya. Bir tane bir sen video
Al işte en ufak yerde
Yasin abi senle biz B. Ya. Oğlum yeter ama.
Aa basıyorlar.
Ha basıyorlar beyler.
Karagül kimi?
Geldiler.
Oğlum bir daha bak basa basa gelmem.
Mustafa
Adam ay.
La oğlum. Mermim bitti.
Bomba kuruldu.
Hadi be, mermi bitmeseydi.
Tamam.
Tamam hadi alıyoruz.
Bitirelim hadi ya.
Uzun bende.
Gel hadi beraber abi bak.
B'deyim.
Nereden biliyorsun lan? Helal Yasin abi. Geldim. Helal.
B'de B'de B'de.
E beyler.
B çöpte.
Uzuna kaç.
Ya oha ya.
Oha. B tarafında. Uzunda bir de kafede. Hep her
B çöp.
Orta.
La öl ya. Or Alper.
Evde evde.
Evde iki.
İkisi de evde.
Onun canı az.
Yasin abi sen hızlı ünvanları mı takıyorsun?
Yasin abi.
Ne?
Hızlı ünvanları mı takıyorsun sen?
Aynen.
Ben orta ben orta ben de orta ben de.
Ne?
Yasin abi.
Efendim.
Chris versene be.
Lan
Dikkat! Bomba atıyorum. Dikkat! Bomba atıyorum.
Kaskına sokacağım yeter artık ya.
Uzun bakan var değil mi? Ben ölme, ölmeyeyim bak, uzun bak. Orta orta orta. Yukarıdan bomba sallamış. Canı bir. Yok oğlum ya, adam da doğal var. Canı bir las.
Balkonda falan ortada.
Helal.
Balkonda. Arkada var. Ortadan geliyor.
Ortada.
Vurdu.
En botları kaldı.
Hadi. A'da.
La vücut attı ya.
Arkaya geçti.
Kafa atayım dedim.
Demir şov yap.
Bu sık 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 kuracak.
Patlat lan Demir.
Arkaya geçti.
Nasıl gidiyorum lan?
Git. Git vur direkt. Sola pustu, sola pustu, sol tarafta.
Camda la camda. Solda camda.
Tam kafadan.
Helal.
Bana güveneceksin bak. Vallahi beni görmedi.
Oğlum çöz ya.
La oynamayın çözüm ya.
Aynen. Videoyu alıyorsun değil mi?
Bomba imha edildi.
Ölünce içimden çek de haber ver de bir coşayım.
Görev başarılı.
Adamlara ayıp olmasın diye oynamıyorum.
Bu sizin için beyler.
La şey yaptı.
Orta bir.
Parça gibi bir şey yapıyorlar. Soğan yapıyorlar.
Tam ben de hem kendi bombama hem adamların bombasını oturup oturup duruyorum.
Arka var mı?
Lan ne bileyim bomba atmayı bilmiyorum.
Beyler orta canı çok az.
Ya ay. Sokayım.
Bomba kuruldu.
Biri çözsün.
Lan
Mustafa'daki reflekse bak. Hadi beyler, adamlar gaza geldi. A'yı bana bırakın.
Yer tutalım.
Mustafa'daki refleksi beğendim. Oğlum A'ya niye beş kişi gidiyor?
Ben B'ye gidiyorum abi.
Tamam bırak uzun abi.
Alper balkona dön Alper.
P doksanlar bir
Helal.
Bas ellerindeler.
Helal.
Helal.
Eyvallah.
Oğlum bu ateş altındayım falan filan diyen kim ya?
T T R T R.
Görkem.
Kafam sikildi ama.
Beyler be.
Görkem orada durma.
Beyler uzun tarafındalar.
Varle uçar.
Bir canlı.
İki bombaya oturdum la. Can atsana Burak. Burak gelip can atsana.
Oğlum uzun da nerede adam?
Bir canım var.
Burak can Burak.
Lan kendime bastım.
Tamam.
Yok oğlum
Adam
Ana
uzun yok.
baselerinde.
bot öldü.
Beyzindeler.
Kafe girdi biri. Kafe bakın. Söyle gelince ben de buradan sıkayım.
Hay balını sikeyim ben.
Canı yok oğlum, vurdun ya tabancayla vur.
Geldi mi o? Geldi geldi. Gelecek. Ses değil.
Arda arda sıksana Görkem.
Hacı. Silah yok.
Lan arkama pusmuş ya.
La bir can ya.
Sen o bir canla iki adam alırsın oğlum.
He, basın basın orada kafenin orada.
Biri ortadan geliyor. Biri ortadan geliyor.
Çöpe bak, çöpe bak.
Girdi. Çöpte.
Oğuz altından girdi.
Ev ev ev.
Bomba kuruldu.
Helal lan.
Adam orada lan.
Oğuzhan bir kişi kaldı o da uzunda. İki kişi pardon. Altında. Geçti arkanda.
La.
Oğlum nasıl duymuyorsun ya da görmüyorsun la?
İçinden geçti.
Hadi beyler çeviriyor.
İçinden değil adam sağından geçti. Zaten üç.
Yer tutak bak, basıyoruz aniden lan.
Tamam A'yı siz bana bırakın. Bir kişi gelsin yeter.
Gaza geliyoruz. Gaza geliyoruz, basıyoruz ya.
İki üç kişi var orada.
La nasıl vuruyor ya?
Beyler basmayın ya.
B'yi korun. Yasin abi bırak geri çekilin.
Yasin abi istersen geri gel ya.
Oğlum inip var o.
Lan!
Yasin abi gel Yasin abi.
Varile patladı.
Orta orta orta.
Geldim.
Hay balına sokayım be.
Hele gitti azalıyoruz bakalım.
Lan!
Allah'ım ya.
Ne bıçak attı ya.
Bıçağı yediniz ikiniz de. Ne boksunuz ya.
Bir kere vurdum adamı ya.
Ali çöp sağında.
Kask koruması.
Sağ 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 çöp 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 çöp.
Bir dakika.
Bomba kuruldu.
Şuna bak la.
Ah botlara.
Beyler hadi yer tutun.
Oğlum basıyorsunuz ya.
A'yı iki kişi B'yi de tutun, basmayın.
Basmayın be.
Kesinlikle basmayın. Ortadan asla, uzundan asla geçirmeyin.
Basıyorsunuz hemen. Şuna bak, üç kişi adam bana giriyor.
La ben A'ya gidiyorum.
Verdik T D'yi al ya.
Oğlum B'de niye kimse durmuyor ya?
Oha.
Ya gel Ali B'ye gidelim.
Bak adamlar dört üç yaptı.
La dalmadım, kafeye geçtim vurdu, vurdum Allah'ım.
Dalga geç. Helal Yasin abi.
Bas ya bas hele.
Valla B kısa da var ama çıkmıyor. Bahsedi bekliyorlar. Hiç gitmeyin.
Ben ona hangi ara arkamdayım?
Olmaz.
Aa balkon.
A giriyor.
Beyler bu eli alın, diğer el bizde hadi ya. Arkanda biri var.
Ortada.
Alta bak alta.
Adam kafede mi lan?
Düşmeyin oğlum, ses de vermeyin, ayıktırmayın.
Oğuz sen şeye git, B'ye git, B'ye git.
Çöpte var, çöpte var. Çöp.
Uzun geçiyor. Alta geçiyor.
Çukurda.
Ali altında, Ali altında çukurda.
Çukurda var Ali.
Tamam.
Gel gel.
Ana iki mermi öldüm lan.
La nerede?
Arkanda.
Kırmızı takım kazandı.
Helal olsun adamlara.
T'de yapacağız.
Daha dur, daha dur.
Blow yap blow.